Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 31 Ekim 2023 yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün sahip olduğunuz değerlerle ilgili yeni girişimlerde bulunmak isteyebilirsiniz. Önemli kararlar alabileceğiniz bu süreçten en iyi şekilde yarar sağlama şansınız da var. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün şansın senin yanında olduğunu hissedebilirsin. Bu nedenle hayatın ile ilgili herhangi bir sorumluluğu yerine getirirken aceleci davranmamalı ve sabırlı olmaya odaklanmalısın. Öte yandan ev hayatındaki neşeli hava içinde bulunduğun stresli durumları hafifletmek konusunda yardımcı olacaktır. Aile içinde sert tavırlarda bulunmaktan kaçınmanı ve içinde bulunduğun neşeli havanın keyfini çıkarmanı tavsiye ederim. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda huzursuzluk yaratabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Olumsuzluklar üzerinde etkinlik gösterme şansınız da bir hayli fazla. Dengeleri zorlamadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, dengeleri gereğinden fazla zorlamaktan kaçınmalısınız. Önemli olanlara yönelmeyi başardığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Tüm olumsuzlukların geride kalabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, elinize geçen maddi fırsatları net olarak değerlendirme altına alabildiğiniz sürece sorun yaşamayacaksınız. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçtiğini unutmayın. Daha bilinçli olmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, düşündüklerinizi uygulama konusunda daha olumlu etkiler alıyorsunuz. Karmaşadan uzak durmayı başardığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durmayı başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Sınırların bilincinde olmanız gereken bir süreçtesiniz. Bugün iş hayatında işlerin planlandığı gibi gitmediğini gözlemleyebilirsin. Bu nedenle zaman zaman motivasyonun fazlasıyla düşük olabilir. Fakat sana tavsiyem panik yapmaman ve enerjinin düşük olmasını kabullenmen olacaktır. Bu sayede günlerini sakin bir şekilde geçirirken değerlendirmelerini detaylıca yapabilir ve ileride daha güçlü bir şekilde yoluna devam edebilirsin. Öte yandan ailen ile yaşadığın sorunları paylaşman destek alman açısından oldukça önemli olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmelisiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün karmaşık etkiler almaktasınız. Olumsuzlukların son bulması için elinizden gelenin en iyisine ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Mümkün olanlara yönelmeyi başardığınız sürece kendinizi daha da iyi hissedeceksiniz.
Bugün, elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına almaya çalışmalısınız. Olumsuzluklara takılı kalmamalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçte olduğunuzu da unutmayın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, iletişimle ilgili konularda kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. İyimser düşüncelerinize her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyabileceğiniz bir gün. Her şey güzel olacak ancak bu noktada çok fazla detayı da gözden kaçırma ihtimaliniz var. Sınırları gereğinden fazla zorlamadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Bugün finansal konuların gündeme geldiği bir gün geçirebilirsin. Karlı olacağını düşündüğün yatırım fikirleriyle ilgili adım atmak konusunda kararsız kalabilirsin. Sana tavsiyem cesur davranman olacaktır. İş ya da eğitim hayatında olumsuz düşüncelerden ve kaygılarından uzaklaşmanı öneririm. Gelen eleştiriler karşısında kendi yeteneklerini küçümsememeli ve kendini geliştirmek adına adımlarını hızlandırmaya odaklanmalısın. Aksi takdirde adımlarını yanlış atabilir ve çeşitli başarısızlıklar ile karşılaşabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda amaçlarınıza uygun adımlar atmalısınız. İlişkinize zarar verebilecek herhangi bir adım atmadığınız takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Huzursuzluk yaratabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerektiğini unutmamalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, şimdiye kadar yapmış olduğunuz hatalardan ders çıkartmalı ve tekrar etmemek adına ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Daha sakin ve planlı hareket edebildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Bugün, maddi koşullara uygunluk gösterebildiğiniz sürece sorun yaşanmayacak. Odak noktanızı doğru belirleyebildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi yaşamsal konularda çok daha şanslı hissedeceksiniz. Attığınız ve atacak olduğunuz adımların da her açıdan önemli olabileceğini unutmayın. Dengeleri lehinize çevirmek için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Sıkışıklık yaşadığınız noktalarda da yardım istemekten kaçınmamalısınız. Bugün harcamalarında gerçekleşen beklenmedik bir artış iç huzurunu olumsuz yönde etkileyebilir. Stresten kaçınıp sakin davranarak, yeni bir finansal planlama üzerinde çalışmanda fayda var. İş hayatında meslektaşların ya da kıdemliler ile girdiğin bir tartışma durumunda sabrını kaybetmemen senin için önemli olabilir. Bu tartışmalar hedeflerin adına iradeni daha da fazla güçlendirecektir. Öte yandan karşına birçok fırsatın çıkabileceği bir döneme giriyorsun. Bu fırsatları kaçırmamak için daha dikkatli davranmanı tavsiye ederim. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Duygularınızı net olarak ifade etmeyi başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız.
Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansına da sahipsiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Bugün, maddi anlamda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Amaçladıklarınıza ulaşmanızın çok da zor olmayacağını bilmeli ve ona göre adımlar atmalısınız. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konuları daha yakından ilgilendiren gelişmeler gündeme gelebilir. Normalden daha ciddi kararlar alabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Sorunların ve sıkıntıların yakın zaman içerisinde son bulma ihtimali de var ancak bunlar için biraz beklemede kalmanız ve mücadele etmeniz gerekebilir. Amaçlarınıza uygunluk göstermeniz sizin açınızdan çok daha iyi olabilir. Bu zamanlarda finansal anlamda şansın senin yanında olduğunu gözlemleyebilirsin. Giderlerin artarken gelirlerin de aynı ölçüde artış gösterebilir. Bu durum finansal anlamda bir denge içinde olmana neden olacak ve iç huzurunu olumlu yönde etkileyecektir. Öte yandan iş ya da eğitim hayatında liderlik ve idari yeteneklerin ile ön plana çıkabilirsin. Bu sebeple çevrenin desteğini kazanabilir ve çalışma arkadaşlarının gözündeki itibarını daha da arttırabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha ciddi adımlar atmak isteyeceksiniz. Koşullar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece her şey daha iyiye gitme başlayacak. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece mutluluğa ulaşmanız zor olmayacaktır. İş ve kariyer hayatınızda bugün, yapıcı yaklaşımlar ortaya koymalı ve bu konuda ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Sizden istenenlere olumlu anlamda cevap verme arzunuz var ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamalısınız. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Hata yapmamaya çalışmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda daha pratik ve sabırlı davranacaksınız. Odaklanma açısından herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak olması da önemli. Enerjinizdeki yoğunluk sayesinde var olan bütün sorunların da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Olumsuzlukları geride bırakmak için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Özellikle kariyerin ya da eğitim hayatın ile ilgili olan konularda fazla hırslı ve aceleci davranıyor olabilirsin. Beklediğin gelişmeleri kısa bir zaman içinde alacak olsan da, sabrını kaybetmemen fazlasıyla önemli olabilir. Bazen çabalarını yetersiz bulabilir ve olumsuz duygular içine kapılabilirsin. Bu duyguları sevdiklerin ile paylaşmak konusunda aceleci davranmamanı tavsiye ederim. Aksi takdirde çevrenin endişe ve kaygılarını arttırabilir ve geçici olumsuz duygular adına söylediklerinden pişmanlık duyabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yoğun duygular içerisine giriyorsunuz. Kendinizi doğru ifade edebildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız.
Doğru olduğuna inandığınız adımlar atmanız gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün daha temkinli olmalısınız. Atılabilecek adımları atmayı başardığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Tüm olumsuzlukları geride bırakmaya odaklanmanız gerekiyor. Bugün, elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına almalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Kontrollü olmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, toplum içerisindeki yerinizi ve bundan sonrasında ne yapmak istediğinizi düşüneceksiniz. İyimser enerjiler altında olduğunuz bir süreçten geçiyorsunuz. Sizi engelleyebilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Hata yapmaktan kaçınmanız gerekiyor. Bugün becerilerin ve yeteneklerin ile övünmemek konusunda dikkatli olmalısın. Çevrendeki insanlara körü körüne güvenmemeli ve istenen başarıyı elde etmeden tüm kartlarını insanlarla paylaşmamalısın. Öte yandan sosyal anlamda aktif zamanlar geçirmek isteyebilirsin. Arkadaşların ile bir araya gelip, günün stresinden uzaklaşmak kendini fazlasıyla iyi hissetmene sebep olacaktır. Motivasyonunu kaybetmeden çalışmaya devam etmeni ve moralini yüksek tutmaya çabalamanı tavsiye ederim. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. İlişkiniz açısından önemli olabileceğini düşündüğünüz adımlar atmanız gerektiğini de unutmayın. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebileceğiniz bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Ani kararlar alabileceğiniz bir süreçtesiniz. Her ne olursa olsun kendiniz için iyi olacağını düşündüğünüz adımlar atmanız gerektiğini de unutmayın. Bugün, maddi durumunuzdaki karmaşıklıktan olabildiğince uzak durmanız gerekmekte. Ödemelerinizi doğru planlamayı başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Daha kontrollü ve bilinçli olmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Amaçlarınıza uygunluk gösterebildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Doğru olduğuna inandığınız adımlar atmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Son zamanlarda başarılarının arttığı ve kendine güveninin yüksek olduğu zamanlardan geçiyor olabilirsin. Özellikle üstlerinden ve üst düzey yetkili insanlardan takdir ve destek alman seni fazlasıyla olumlu etkileyecektir.
Bunun dışında iş ile ilgili kısa seyahatler gündemine gelebilir. Sana tavsiyem bu gezilerin üstüne gitmen ve biraz kafanı dinlendirmen olacaktır. Öte yandan bazı istenmeyen harcamalar yapmak durumunda kalabilirsin. Fakat düzenli bir gelir artışı sayesinde bu harcamaların seni zorlamayacağını sen de fark edeceksin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda aldığınız ve alacak olduğunuz kararları mutlaka uygulamaya çalışmalısınız. Doğru adımlar atmanın her açıdan önemli olabileceğini de unutmamanız gerekmekte. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece her şey istediğiniz gibi şekillenebilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, içinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmaya çalışın. Hırslı olduğunuz bir süreçten geçiyorsunuz ve bundan doğru yarar sağlayabildiğiniz sürece her şeyi lehinize çevirme şansınız da var. Hata yapmamanız gereken bir gün. Bugün, maddi durumunuzu yakından ilgilendiren bir haber alacaksınız. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız da bir hayli fazla. Her şeyin daha da iyiye gitmesi için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda önemli olabileceğini düşündüğünüz girişimlerde bulunmanız gerekiyor. İçsel sorunların ve sıkıntıların son bulmasını sağladığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Doğru olduğuna inandığınız adımları atarken de kimsenin sizi engellemesine müsaade etmemelisiniz. Daha kontrollü ve bilinçli olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugünlerde geçmişte yaşadığın bazı olumsuz tecrübelerin lehine döndüğünü gözlemleyebilirsin. Bu durumdan yararlanmak ve işleri senin açından daha da yararlı hale getirmek adına adımlarını doğru atmalı ve zamanlamanı iyi yapmalısın. Bu durum aynı zamanda finansal avantajlar elde etmene de neden olabilir. Ancak finansal anlamda gelebilecek olan bu avantajları bir yatırıma dönüştürmek için aceleci davranmamalısın. Aksi takdirde ileriki zamanlarda fazlasıyla zorluk çekebilirsin. Eğer öğrenciysen, eğitim hayatında attığın adımların meyvesini toplamaya başladığını gözlemleyebilir ve bu sayede motivasyonunu arttırabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Sorunların ve sıkıntıların son bulması için elinizden geleni yapmaya çalışın. Olumsuzlukların son bulmasını için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak zorlanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Daha sağlam adımlar atmanız gerekmekte. Bugün, hedeflerinize uygun harcamalar yapmaktan kaçınmayacaksınız. Yine de nerede durmanız gerektiğini unutmamalısınız. Daha kontrollü olabildiğiniz sürece sorun yaşanmayacak. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, duygularınızı ve düşüncelerinizi kontrol etme yetiniz bir hayli yüksek. Gerginliklerin tamamen ortadan kaldırılması için harekete geçmekten kaçınmayacaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmaya devam etmeniz gerekiyor. Kişisel beklentileriniz karşılık bulacak ancak bunun için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamalısınız. Bugün hayatın ile ilgili önemli kararları alırken planlarını ve politikalarını detaylıca gözden geçirmende fayda var. Alacağın sonuçlar ve kar, çabaların ile doğru orantıda ilerleyecektir. Bu sebeple mantıklı ve akıllıca alınmış kararlar senin için fazlasıyla önemli gözüküyor. Öte yandan sosyal hayatında ailen ve arkadaşlarına çeşitli konularda destek vermen gerekebilir. Fakat arkadaşlarının ya da ailenin bu cömert doğandan faydalanmaması adına dikkatli olmanı tavsiye ederim. Aksi takdirde ileriki zamanda kendi hayatında da çeşitli sorunlar ile uğraşmak zorunda kalabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda herhangi bir karar almadan önce biraz daha beklemede kalmalısınız. Kişisel sorunların ve sıkıntıların ilişkiye yansıtılmaması gereken bir gün. Her şeyin iyiye gitmesi için biraz daha zamana ihtiyacınız var. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi bazı noktalarda köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Sorumluluklarınızın bilincinde hareket ettiğiniz sürece aslında her şey daha da iyiye gidebilir. Kontrolü elinizde bulundurmalısınız. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlar yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. Daha dengeli olabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla da karşılaşmayacaksınız. Çabalamanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ikili ilişkilerle alakalı bazı sorunlar yaşanabilir. Sorunların ve sıkıntıların son bulması için elinizden gelenin en iyisine ihtiyacınız olduğunu da unutmamanız gerekmekte. Etkin adımlar atmak için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Kendiniz için doğru olduğuna inandıklarınıza yönelmeniz çok daha iyi olabilir. Bugün yaşanan ufak kazalar sonucu yaralanmalara dikkat etmen gerekiyor. Sağlığına dikkat edip, gerekli tüm önlemleri almanı tavsiye ederim. Uzun zamandır finansal anlamda bazı sıkıntılar yaşıyor olabilirsin. Fakat finansal anlamda şansın senin yanında olacağı bu haftada, bu sıkıntılara son vermen mümkün olacaktır. Öte yandan iş hayatında becerilerinin test edildiğini gözlemleyebilirsin. İstenilen sonuçları elde etmek için çabalarına odaklanman önemli olabilir. Bunun için çevrendeki deneyimli insanların fikirlerini almaktan çekinmemelisin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi ifade ederken daha ciddi yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Enerjinizdeki yoğunluk, normalde atmayacağınız adımların atılmasına neden olabilir. Huzur ve mutluluk biraz daha beklemede kalmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, düşündüklerinizi gerçekleştirme konusunda ufak tefek sorunlarla karşılaşabilirsiniz. İçsel sorunların tamamen çözüme kavuşması gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Sınırların bilincinde olmalısınız. Bugün, maddi anlamda herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeniz gerekmekte. Hata yapmamaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, uzun zamandır var olan enerjiler aynı etkileri devam ettirmekte. Herhangi bir konuda ne yapmanız gerekiyorsa ona odaklanacaksınız. Ciddi yaklaşımlar için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamanız gerekmekte. İyimserliğinizden doğru anlamda yararlanabildiğiniz sürece sorun da yaşamayacaksınız. Bugün sorumluluklarında artış meydana gelebilir. Bu durum fazlasıyla telaşlı hissetmene yol açabilir. Bu nedenle sabır senin için fazlasıyla önemli olacaktır. Önemli bir karar alırken sonraki adımlarını da göz önünde bulundurmalı ve geleceğin ile ilgili öngörülü davranmaya çalışmalısın. Öte yandan son zamanlarda ailene fazla zaman ayıramıyor olabilirsin. Sana tavsiyem güzel bir etkinlik planlaman ve geçireceğin keyifli zamanlara odaklanman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda karmaşıklık yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmaya çalışmalısınız. Her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Mutluluğa ulaşmayı başaracaksınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, yaşanan olumsuzlukları gözünüzde çok fazla büyütmekten kaçınmanız gerekiyor. Kontrolü elinizde bulundurmayı başardığınız sürece herhangi bir sorun da yaşanmayacak. Amaçlarınıza uygun adımlar atmanız gerekmekte. Bugün, ufak tefek sorunlar yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. Elinize geçen fırsatlardan en iyi şekilde yarar sağlayacaksınız. Bilinçli olmanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.